Dünya, mavi. Milyarlarca kilometre uzaktan bakıldığında soluk ama efsanevi. Uzayın yalnızlığında, güneş ışığı bantları arasında küçük ama mucizevi. Bazen gece karanlığında bir lacivert, bazen güneş ışıltısında bir safir. Ama en güzel haliyle turkuaz. Burası dünya. Biz dünyaya baktığımızda turkuazı görüyoruz. Çünkü burası dünyanın banyosu turkuaz. 1993'ten bugüne doğayı şekillendirip banyolara hayat katan, olmazları olduran, ilkleri başaran global bir marka. Bizim hikayemiz en büyük sermayesi emek ve alın teri olan 13 kişiyle Kayseri OSB'de başladı. Tam burada yıllık 100 bin adet ürün ürettiğimiz ilk üretim tesisimizde. Her gün bugünlerin hayalini kurarak. Bugün 1500 kişilik büyük ailemizle hayallerimizi gerçekleştirmenin gururunu, hayallerimizi büyütmenin heyecanını yaşıyoruz. Kayseri OSB'de yer alan 40 bini kapalı, toplam 52 bin metrekarelik tesisimiz ve İncesu OSB'deki 74 bin metrekaresi kapalı, toplam 420 bin metrekarelik bir alana sahip tesisimizde yıllık üretim kapasitemiz 4 milyon adete yükseliyor. İncesu OSB tesisimiz ayrıca Avrupa'nın en büyük banyo mobilyaları için FFC lavabo üreten tesis özelliğine sahip. Biz el işçiliğini teknolojiyle buluşturuyoruz. Dünyanın en kaliteli ham maddelerinden ürettiğimiz ürünleri doğadan ilham alan tasarımlarla el emeğiyle şekillendiriyor. Entegre tesisimizdeki son teknolojik araçlarla kullanıma hazır hale getiriyoruz. Biz geniş ürün yelpazemizle 7'den 70'e herkesin hayatına dokunuyoruz. Lavabo ve klozet gibi vitrifiye ürünleri, armatür ve duş sistemleri, engelli banyo ürünleri, çocuk ürünleri, tamamlayıcı ürünler, özel yüzey uygulamaları ve özel bağlantı elemanlarından oluşan ürünlerimizle her zevkin, her ihtiyacın beklentilerini karşılıyoruz. Çünkü biliyoruz ki güzel bir gün her sabah hayat dolu bir banyoda başlar. Yeni bir güne güzel başlamak isteyen herkesin hayatına dokunuyor, banyolarına turkuaz bir dokunuş sunuyoruz. Üretim kapasitemizle dünyanın 16. büyük seramik üreticisi konumunda bulunuyoruz. Ayrıca 2020 yılında seramik sağlık gereçleri kategorisinde en çok ihracat yapan 5 firmadan biri olduk. Satış ve destek ağımızı her geçen gün geliştiriyoruz.
Showroom ve 3500 metrekare depoya sahip İstanbul Bölge Müdürlüğümüzün yanı sıra Türkiye genelindeki 250 bayi ve 45 yetkili servisimiz müşterilerimize her zaman daha etkili hizmet vermek için çalışıyor. Biz sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da banyosuyuz. 60 ülkeye gerçekleştirdiğimiz ihracatımız toplam satışlarımızın %40'ını oluşturuyor. İhracat yaptığımız ülkelerdeki pazara ve tüketicilere daha yakın olabilmek ve dinamikleri daha iyi analiz edebilmek için 2019 yılında Bosna Hersek'teki Doğu Adriyatik Bölge Müdürlüğümüzü, 2020 yılında da Avrupa ülkelerine hizmet etmek üzere Hollanda merkezli Serabet BV şirketimizi kurduk. Turkuaz ve Serastyle markalarımızla Turquality marka destek programına dahil olduk. Biz gücümüzü inovasyondan ve teknolojiden alıyoruz. Yeni çağa ayak uydurmak, iş süreçlerini uçtan uça izleyebilmek ve akışlarımızı iyileştirmek adına ERP sistemine geçtik. Çünkü burada kalite standart. Biz sadece en kaliteli seramik ürünlerini üretmekle kalmıyor, Türkiye'deki tasarım ve dizayn trendlerini de belirliyoruz. Ürünlerimiz dünyanın en saygın ve bağımsız ödül organizasyonlarından prestijli ödüllerle dönüyor. Turkuaz olarak ayrıca 2019 yılında Türkiye İtibar Endeksi araştırmasında Türkiye'nin itibarlı vitrifiye markası seçildik. Biz her zaman daha iyisini üretmek için çalışıyoruz. 2018 yılında Türkiye'nin bakanlık onaylı 776. Kayseri'nin 9. Ar-Ge merkezini hayata geçirdik. Sektörün çizgilerine yön veren Ar-Ge merkezimizde inovatif ürün geliştirme, malzeme bilimi, geri dönüşüm, makine geliştirme ve nesnelerin interneti gibi konularda 30'dan fazla projeyi başarıyla tamamladık. Biz doğadan aldıklarımızı doğaya geri kazandırıyoruz. Doğayı koruma adına başlattığımız 108 bin metrekare alan üzerine kurulu, 23 bin adet panelin kullanıldığı 7086 kVp kapasiteli Turkuaz GES projemizle fabrikalarımızda kendi tükettiğimiz enerjiyi kendimiz üretiyoruz. Böylece yılda ortalama 1 milyon 300 bin ağacı doğaya geri kazandırmayı planlıyoruz. Biz Turkuaz'ız. Toprağın gücünü hayal gücümüzle birleştiriyor. Hayata turkuaz bir dokunuş gerçekleştiriyoruz. Herkesin banyosu estetik, fonksiyonel, modern, yenilikçi ve kaliteli olsun diye. Turkuaz, dünyanın banyosu.